Survivor Ayşe Yüksel diskalifiye mi oldu? Herkesin kanıt olarak gösterdiği şey ne? Ayşe bildiğimiz gibi sakatlanmıştı ve vücudunda kırıklar vardı. Bakın Türkiye'ye ameliyat olmak için mi dönüyor? Yanlışlıkla fragmanda verilen o detay ne? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da Ayşe Yüksel en başarılı kadın yarışmacıların başında geliyordu. Fakat onu tam bir haftadır izleyemiyoruz. Çünkü Survivor Türkiye programına hazırlanırken maalesef ki sakatlandı. Bazı Survivor severler Ayşe'siz Survivor'ın daha iyi olduğunu, kavgaların azaldığını ve bu yüzden Ayşe'nin hiç geri dönmemesini istediklerini söylüyorlar. Arkadaşım sence Ayşe'siz Survivor daha mı iyi? Geri dönmemeli mi? Yoksa sen dönmesini mi istersin? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bugün paylaşılan fragman ile ortalık bayağı bir karıştı. Fragmanda iki tane yarışmacı birbirine girdi. Ve hatta birbirlerini ittirerek acaba diskalifiye olacak mı diye düşünülmeye başlandı. Bununla ilgili zaten iki adet video paylaştım. O yüzden şu an hiç değinmeyeceğim. Fakat herkesin gözden kaçırdığı bir olay var. Bildiğimiz gibi Survivor'da ödül oyunu olduğu gün iki adet düello oynanır. İlki ödül oyunundan önce potaya giren iki kişi elemeden kurtulur. Ondan sonra bir ödül oyunu ve ondan sonra düello alanına gidilir. Ve bir kişi orada Survivor'a veda eder. Fakat bu sefer öyle olmuyor. Tüm yarışmacılar acil durum konseyinde toplanıyor. Bunu nereden anladığımı soracak olursanız Adem ve Sedat yoksa nerede kavga edecekler? Normalde herkesin düello alanına gitmesi gerekirken bu sefer herkes konseyde toplandı. İşte bugün ortaya atılan iddialar tam olarak şunu söylüyor. Bu ikisinin konseyde kavga etmesi için tek bir sebep var. O da acil durum konseyi. Survivor'da şu an acil durumla ilgili toplanabilecek tek bir konsey var. O da maalesef ki Ayşe Yüksel konseyi. Acil durum için toplandıklarında Ayşe'nin diskalifiye haberi verildi. Ve ardından Adem ve Sedat'ın birbirine girip kavga ettiği iddia edildi. Ve Survivor'a yakın isimler şu an Ayşe Yüksel'in diskalifiye olduğunu ve Türkiye'ye doğru yola çıktığını söylüyorlar. Arkadaşım sence bunlar doğru mu? Ayşe diskalifiye edilecek mi? Sen Ayşe'nin diskalifiye olmasını mı, iyileşip geri dönmesini mi istersin? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutma.